Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok gizli bir şey yapacağız. Öncelikle durun, tanınmamam lazım. Gözlük falan takmam lazım arkadaşlar. Çünkü bugün ne yapacağımızı söyleyeceğim ama beni tanımamaları için bu gözlük değil aman. Neyse bizim tanımamamız lazım arkadaşlar. Saçma sapan şeyler takalım. Ne takayım? Bunu mu takayım ya? <laughs> Neyse böyle kalsın. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sessiz olun durun. Bir dakika. Her yerde düşman olabilir. Bir saniye. Ay durun. <laughs> Yanlış şeye bastım. Heh. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ablamın PKXD hesabına giriyoruz. Arkadaşlar biraz bağırdım. Ama arkadaşlar gerçekten şu an çok korkuyorum. Çünkü ablam eğer öğrenirse, hesabından bir şeyler yaptığımı falan öğrenirse beni mahveder. Ama neyse videoyu uzatmadan hemen arkadaşlar video uzatmadan şunu düzelteyim karakterim. Hı. Şimdi arkadaşlar hesabımızdan çıkalım. Ama öncelikle hesabınızı arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Kaydetmeniz gerekiyor. Ben kaydettim arkadaşlar. Çıkış yap diyor. Çıkış yapıyoruz. <gasps> Zaten bir hesabım var ve burayı göstermeyeceğim tabii ki de. Burada hemen ablamın e-postasını ve şifresini giriyorum. Arkadaşlar ablamın e-postası ve şifresi bende var. Ve bundan dolayı da istediğim gibi gir çıkabilirim ama tabii ablam mahvetmezse. Neyse arkadaşlar ben hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar ablamın hesabına girmiş bulunmaktayız. Evet girdik arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bilmiyor muyum sanki ben bunları? Heh. Ablamın karakteri. Aa, küpeleri çok iyi. Hangi seti aldı da böyle oldu? Arkadaşlar böyle. Aha kutusu varmış. Açalım bari. Aha bu ne ya? Ablama yazık. Şunu koyayım. Evet arkadaşlar ablam için bir şeyler mi yapsam ya? Yazık yazık. Yazık yazık. Şimdi bunun inek şeyini almış mı bu? Bakayım. Almış. Ona inek şeyini giderim çünkü o beğenmemişti. Neyisini beğenmemiş ya? Allah Allah kurban olsun. <laughs> Tipini böyle yapsam rezil olur. Böyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Şu fakir ya almamış bunu. Alsam. Neyse neyse. Ağlamasın şimdi. Ablamın hiç kullanmayacağı bir saç alacağım. Parasında çok bir değişiklik olmayacak. <laughs> İyi bunu. Bir dakika. Bunu alsam ama ağzıma eder yani. <laughs> Bu çok pahalı olsam var ya.
Bunu alsam var ya zaten alamam ki. Ay fakir. Neyse. Arkadaşlar bakıyorum ama çok da bakamıyorum yani. <laughs> Hangisi? Aman şöyle zartlı bir şey alalım. Bu mu olsun? Ama bunu giy yok ya. Giymedi. Saçma sapan bir şey olsun. Erkek saçı. Aman saçı böyle mi kalsın? Tam kalsın. Şimdiki bakın bunu hiç sevmiyordu. Bunu yaptım. Pantolonu da aa, eteği varmış. Benim niye yok? Paket almış demek ki. Döverim onu. Aa. Evet, mahvedeceğim ablamın karakterini, mahvedeceğim. <laughs> Böyle saçma bir şey. Şunu şey yapayım bari. Aa, bunun böyle bir ayakkabısı mı var? Benim niye yok? Terbiyesiz. Benim yok. Benim neden? Bunun korsan şeyi mi var? Ay. Bakalım. Aa evet, korsan şey var, baksana da. Taksam ne komik olur ama. Ay yüzünü değiştireceğim be. Sevimsiz. Gözlüğü almış da hiç kullanmıyor bu arada. Bir kere bile aldığını görmedim. Maske almayacağım. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Ama çok tatlıymış. O yüzden alalım. Tipini değiştireceğim yemin ederim. Evet o ses verilmez. Bu ne tip ya? Ablamın kullandığı tip şu. Nerede o? Bunu kullanıyorum. Yani o kadar... Abla ne yapıyorsun sen? Yok yok. Benim yüzümü koyacağım ben. Şöyle bir şey koyayım mı? <laughs> Şöyle bir şey. Evet, saçma sapan bir kombin oldu. Ama ne yapacaksınız arkadaşlar yani? Dur bir tane pet çıkartalım. Bakalım. Petlerine bakalım. Ablam bu arada yeni başladığı için çok güzel pet. <gasps> Bunun buzul baykuşu mu var? <gasps> Oğlum bunun efsanesi çok az lan. Arkadaşlar ben bu kapibarayı alamadım biliyor musunuz ya? Güncelleme çoktan geçti. Bak bunda neon doğanı var. Bunu almak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapsak ya? Arkadaşlar ablamın en sevmediği şeyi yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi ablamın bir benimle arkadaş bir de başka birisi arkadaş. Ama ablam başka birisiyle arkadaş olmayı istemez. Yani iki tane arkadaş ona yeter. Ama ben ne yapacağım? Bir sürü arkadaş edinecek.
Çünkü ablam arkadaş edinmeyi sever de oyundayken bir sürü arkadaş olmasına gerek duymaz. Ve ben bir ara onun hesabına girmiştim ve bu şekilde bir sürü arkadaş yapmışım. Geri çıkmış o arkadaşlarla. O yüzden ben tekrardan istek atıyorum. Herkese Allah ne verdiyse herkese istek atıyorum. Kabul eden kabul eder. Vallahi arkadaşlar atıyorum herkese, şöyle aşağılardan da edelim. Ve partilere gidip saçma sapan şeyler demem mi ben? <laughs> Demem mi? Biraz da oyun oynayacağım açıkçası. Ablama biraz para kazandırayım. Aslında elması yok. Günlük şeylerine bakalım bir de. Tam şunları bayağı bir istek attık. Bakalım kabul eden var mı şu anlık? Şu an kabul eden 7 kişi oldu arkadaşlar. 7 kişi. Biraz daha atalım. Şöyle aşağılardan da atalım ya. Neyse arkadaşlar rastgele atıyorum işte. Bayağı bir attım zaten. Şu an yani ona 7 tane yeter bile. O kızar zaten. Zaten kızmasını istiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şimdik ne mi yapacağız? Ben de bilmiyorum ki ya. Ho ho, Slay gibi geziyoruz yani. Bakın arkadaşımız yanında. Neyse arkadaşlar şimdi biz ne yapalım ya? Canım sıkılıyor, dur. Ne yapsak? Ablamın şeylerini reklam falan. Ay pardon, reklam diyorum ya. Çarkı çevirelim mesela. Canım sıkıldı çünkü yani ne yapacağım bilmiyorum ama. Hadi 25 elmas gelseydi de şu fakirin yüzünü mü <laughs> güldürseydik. Hadi bir daha izleyelim. Çarkı çevir. Hadi ya, o bari para gelseydi. Ben bunu ne yapayım? Hadi bakalım ne çıkıyor? <gasps> Oha! Çok çıktı ya. Çok çıktı. Of, fakir tabi alamıyor bunlar. Şundan falan alsam var ya. Mahveder. Şu 40 şunu alacağım da. 30 tane şey var ya. Bundan alsam var ya. Ya neyden alırsam kızar zaten de. Neden kızar? Çünkü <laughs> şaka şaka. Şaka değil bu arada. <laughs> Bunlar yeniden gelmiş. <gasps> Şu çok tatlı ablamı alsam çok fena yapar. Bana o kadar elmas altın gelmiyordu. Bence ne yapalım biliyor musun? Ablamın bir tane evini alalım. Bu evini gezesim var mı bilmiyorum. Bakayım kaç like almış. 8 like almış. Benimki bilmiyorum kaç like aldığını <laughs> hatırlamıyorum. Bakalım kaç tane arkadaşımız olmuş bu arada. Arkadaşlarımıza bir bakalım. 8 arkadaşımız olmuş. Gene de iyi. Şimdi arkadaşlar bir tane ev seçelim. Zaten 2 tane ev varmış. Şunu düzenleyeceğim. Dü dü dü.
Ablamın ismini değiştirsem beni ne yapar? Boş. <gasps> O da benim yaptığım bug'ı yapmış. Abla döverim seni kız. Bakın ne yapmış, böyle yapmış. Kaç tane ev, 3 tane şeyi var ya. Neyse arkadaşlar çok saçma bir şekilde düzenleyeceğim ve parti kuracağım ablamın şeyinde. Bakalım fakir fukaranın evinde ne? Şöyle parti şeyleri ha. Bunlardan bir sürü varmış zaten. Şöyle yapalım. Kapının önüne koyalım ki gelen kişiye şöyle olsun. Tamam. Şurada da olsun. Şöyle. Hı. Burada da olsun. Tamam. Hatta şöyle düzenleyeyim ben şunu ya. Hı. Evet. Bu şekilde böyle oldu. Çok iyi. Tamam. Bir de ne yapalım? Şuraya da yapalım parti. Hı. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Şöyle. Böyle konfetiye boğacağız yani. Şimdi bir de bundan alalım. Ablacığım biraz harcayacağız. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Görüyorsun yani. Hayat. Hayat. Hayat şaşırtı. <laughs> Bir tane daha alalım. Ya çok kızma, tamam mı? Bak petlerini ellemiyorum. O konuda rahat ol yani. Ablam var ya bu videoyu bir izleyecek. Ne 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 ne. Şundan da alayım bir tane. Ya da almayayım ya. Ablam fena halde. Ne ne ne. Neyse ablamın bir sürü parası var. Benden daha fazla parası var. O zaman alalım. Değil mi? Yani. Evet ya. Tamam. Biraz daha şey şundan koyalım. Her yerimiz konfeti oldu demeyin. Olacak tabii. Şuraya da koyalım. Şöyle. Her yerden fışırsın. Ay olmadı. Bir daha koyalım. Şimdi arkadaşlar parti düzenleyeceğim. Bakalım kimler gelecek. Çok merak ediyorum şu an. Bunu almadım. <gasps> Ay yanlış bir tane daha aldım arkadaşlar. Susun susun. Tamam. Şimdi bence yeterli. Yani çok da güzel bir şey olmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Hı. Şimdi parti düzenleyeceğiz. Nereden parti düzenleyeceğiz? Ha şuradan. Parti, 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 parti. Hı. Parti kendi oluştur. Davet gönderdik arkadaşlar. Daveti gönderdik. Kim geliyorsa artık. İnşallah gelirler arkadaşlar. Gelmezlerse ne ne ne. Görevler burada gelmiş bile. Kimler gelecek acaba ya? Kimse gelmezse. Ne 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 ne. Ne. Seviye mi atlayacak yoksa ablam? Atladı şükür. Arkadaşlar kimse bizim partimize gelmedi ya. Öf. Valla döverim sizi. Ha. Ama doğru. Tanımıyorlar ki. Neyse çıkacağım ya. Öf.
Evet. Hı. Beğenisini çoğaltayım bari şunun. Şimdi ne yapalım? Neyse. Neyse. Şimdi ne yapalım ya? Arkadaşlar yemin ederim küseceğim. Kime küseceğim? <laughs> Oyuna girelim bari ya. Canım sıkıldı be. Evet arkadaşlar oyuna giriyoruz. Haydi başlayalım. Oturarak devam ki. Lan ne oldu? Aa, bu kimin peti ama? Bu benim petim değil bu arada. Herhangi bir pet verdiler bana. Ha, şimdi anladım. Yanımda bir pet yoktu ya. Keşke yanımda bir pet olsaydı ya. Bu biraz keriz gibi bir şey oldu. Yani yanınızda pet olsa da olmasa da illa size böyle petin üstüne oturtuyor arkadaşlar. Yani binek peti olmayan arkadaşlarımız üzülmesin, bu oyunda binek peti var. Bu arada binek olmayan petleriniz bile bu oyunda işe yarıyor büyük ihtimalle galiba. Bilmiyorum tabi. Ben de 10 saat. Hayır. Hayır. Ya. Neyse devam ki. Tın tın tın. Tın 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 tın. Arkadaşlar ablamıza siz de PKXD hesabını zengin yapmaya çalışın. Tamamdır. Şimdi girelim. Tamamdır. Aha. Şimdi robota gidelim. Evet arkadaşlar robota geldik. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Çünkü neden olmasın. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan başlıyor. Bakalım hangi oyun gelecek. İnşallah güzel bir oyun gelecek. Yes, ben bu oyunu seviyorum. Ama ölmezsem daha iyi. Evet, başladı. Oha, bir anda ölmeye başladılar. Çok basit bir oyun bu. Aha, ama ben nasıl? Bir dakika. Burada ben unuttum, bir şeyler oldu. O yüzden yani suçlamayın. Lütfen. Tamam, bir candan bir şey olmaz yani. Sonuçta çok canım gitmedi. Ama bu oyunu çok iyi yapanlar da var şimdi. Onlara bir şey diyemem. Aa, ben de ölüyorum ama. Son bir canım kaldı arkadaşlar. Ve yes. Arkadaşlar son canım kalmıştı.
Bu oyunu da biliyoruz artık. Şişe şişe ben. Evet arkadaşlar, biz bununla pro yazıyoruz. Ne diyorsun sen? <laughs> Valla kaçıyorum ama. Kaçan yakalanır aşkı. Vallahi öleceğim. Hı, ölmedim şükür. Evet arkadaşlar, ben kesinlikle birinci olacağım çünkü bu oyunlarda, bu üç oyunlarda en iyisiyimdir. Şu kenarda durmak varken oradan mı atlıyorsunuz yani? <laughs> Arkadaşlar buna benzer bir oyun var. PKX'de çok benzemiyor yani, ama böyle oyunları var ve ben ay, o oyunu oynayabiliriz diyecektim. Arkadaşlar bir anda siz de gördünüz, gitmedi bir anda. Az daha düşüyordum son anda yani. Ay takıldım. Bak böyle takılmalar oluyor, ondan sonra kaybettim, kaybettim, kaybettim. Aha kaybetmedim. Ama bak gene takılma oldu. Orada takılma var. Ondan dolayı ben hep kaybedeceğim yani. Oh arkadaşlar birinci olduk. Yay! Şimdi dur şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Yok ya, ne yapıyorsunuz? Ne? Neyse ya, çıkalım ya, rezil olduk. Paramızı verin. Paramı. Bu ne ya? Yemin ederim birinci olduk. Bu nasıl bir para? Evet çıkalım artık. Aha yeni ödüller var diyor. Her oynadığımızda böyle gelirse valla ballıyız yani. Ama bir saniye. <clears throat> Ablam kazanmasın, ben kazanayım. <laughs> Çıkalım şuradan. Ya ablam bunları hiç almıyor bu arada. Şunları bir alır insan ya. Para veriyor ya. Para veriyor. Bakın ben 8. gündeyim. Bu da 7. ikinci günde ya. Daha birinci gün almamış, ikinci günde. Bir tane daha mı oyun oynasak, ne yapsak? Arkadaşlar çok sıkıcı. Bakayım şunlara. <laughs> Uf, ablamın elmaslarını altınlarını bitirmek istiyorum ama bir yandan döver. <laughs> Neyse. Şimdik. O zaman arkadaşlar şey yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu ablamın hesabını daha kötü şeyler yapmamı istiyorsanız. Bir dakika. Dur. Bekle. <laughs> Bekleyin arkadaşlar şimdi. Ben neler yapacağımı biliyorum. Şöyle yapalım. <laughs> Maya'yı yapayım mı? <laughs> Ablamı rezil edeyim mi? <laughs> İnsanın içine böyle çıkayım mı? <laughs> Neyse arkadaşlar, ablamın şöyle bir paketi vardı. Nerede o? Bu ne be? Nerede o paket? Hı. Bu arkadaşlar. Şu paketi almış. Aha, bir de kız erkeği de var ya. Neyse arkadaşlar, ten rengini değiştirelim biraz. Çünkü ablama hiç yakışmadı yani. Yok yani. Neyse arkadaşlar. Saçma sapan şeyler yapacağız. Bakın. Acıyın falan değil mi? Acımayacağım. Ay bu ne ya? Arkadaşlar tipe bak. Böyle olsun mu? Bunun banana şeyi mi var? Ay ne oldu? Bir saniye. Ne? Bunlar nasıl oldu ya? Benimki böyle değil. <clears throat> Arkadaşlar sesim mahvoluyor ya. Banana nerede o? Banana, banana, banani. Banani. Muz. Eti alalım. Muz kafamızı alalım. Kulağı küpe yok daha şöyle. Hı. Şöyle bir şey oldu. <laughs> Ay bu ne? Böyle olsun. Şöyle olsun. <laughs> Ya da şöyle olsun. Bir dakika. Arkadaşlar böyle olsun. Göz olarak sonra bir şey mi taksak? <laughs> Bunu takalım. Yani durun. Yüzümüzü kapattık. Ha tamam. Evet arkadaşlar, ben <laughs> bebek oldu bir anda. Durun. Çok saçma bir şey takmam lazım. Şöyle bir şey. <laughs> Tamam, çok bok mu yapsam? Tamam böyle olsun. Evet. Arkadaşlar ablamın yeni tarzı böyle. Yeni tarzı hakkında neler düşünüyorsunuz? Bakın. Ne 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 ne. Ne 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 ne. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni tarzı hakkında neler düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın. Part 2'sinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.